Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve bugün böyle bir açılım yapmak istiyorum. İkinci yarısı Ağustos'un için benim tarot fal yorumu. İkinci 15 günü diyelim. Çünkü bu hafta 15'i ve bu hafta ikinci yarısıya giriyoruz. Doğal olarak açılım yapalım. 4 şarttan çalışacağım. 1, 2, 3, 4 seçenek söz konusu. 4 seçenek söz konusu. Hangisi istiyorsunuz onu seçeceksiniz. Ve başlıyoruz. İş, aşk, iş ve para beraber. Aşk, sağlık, tarotunun tavsiyesi. İş, aşk, sağlık, tarotunun tavsiyesi. İş, aşk, sağlık, tarotunun tavsiyesi. Ve iş, aşk, sağlık, tarotunun tavsiyesini. Ve başlayalım arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle, aha, böyle çeviriyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. İş konusunda birinci tutan arkadaşlar, iş konusunda aşk çıktı. İş yerinde birisiyle tanışabilirsiniz ve birisiyle bir aşk başlayabilir veya işten tanışabilirsiniz. Mesela beraber çalışıyorsunuz veya birisi giriyor sizin çalıştığınız şirkete ve iş yerinizde. Orada bir tanışma söz konusu olabilir. Evlisiniz, dikkat ediniz çünkü çok yüksek ihtimal öyle bir şeyler olabilir. İkinci kart sizin aşkınız. Aşkınız tartma. Ölçeceksiniz, biçeceksiniz. Aşkınızı ölçeceksiniz. Sürekli değerlendirme yapacaksınız kafanda. Bu kişi bana iyi geliyor mu, gelmiyor mu? Bu kişi bana layık mı, değil mi? Böyle bir tartı, hassas tartı kafanızda olacak. Sağlık, sağlık stabil. Aynı zamanda bu kart arada düzgün bir sağlık yani. Arada hamilelik gösteriyor. Hamile kalmak istiyorsunuz. Çok güzel bir dönemdesiniz. Tarot'un tavsiyesi para harcamayın. Ekonomi, idari, iktisat. Biraz az para harcayın. Çok güzel olacak her şey. İkinciye bakalım. İş konusundan çok güzel bir dönem. Mükemmel bir dönemdesiniz. Güçlü, kuvvetli, size çok büyük fırsat getirecek. Kariyersel yükselme. Yani mükemmel, mükemmel bir kart. Bayılıyorum bu kartına. Aşk konusunda bir seçim yapacaksınız. İki tane seçenek söz konusu olacak. Bu yol hayatın yolu, bu yol mu hayatın yolu? Doğru bir seçenek seçeceksiniz. Aşk konusunda seçim arifesindesiniz. Sağlık konusunda çok güçlü, çok kuvvetli, çok güzel, çok mükemmel bir dönemdesiniz. Bu kartta arada hamilelik gösteriyor. O kartta da aynı.
Eğer hamile kalmak istiyorsunuz, tam dönemindesiniz. Ve tarotun tavsiyesi. Tarotun tavsiyesi bir hava burcu erkeği. Bu iş konusunda sizin bir karşıya girebilecek bu kişi. Bu arada sırada ne oluyor biliyor musunuz? Avukat, bankacı, öğretmen, polis, bu tarz işlerle bir kişiyle karşılaşacaksınız. Bir kişiyle tanışacaksınız. Bir kişiyle de görüşeceksiniz. Çok önemli bu dönemde sizin için o kişi olacak. Ve üçüncüye bakalım arkadaşlar. Üçüncü ne olacak? Bakıyoruz. İş konusunda sanki çalışmak istemeyeceksiniz. Böyle biraz tembellik söz konusu. Duygusallık, tembellik, çok da böyle arzulu olmayacaksınız çalışma konularda. Aşk kartı. Aşk konusunda iş çıktı ama bu yenilik, bakın parlayan bir yıldız gibi. Hayatında yenilik olabilir sizin. Aşk konusunda bir değişim olabilir, yeni bir görüşme olabilir, yeni bir mesela evlisenizse 12 sene artık birbirinizi soğumaya başladınızsa tekrar yeşillenecek sizin aşkınız. Öyle bir şeyler olabilir. Bekarlar için de güzel bir kart. Çünkü yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Sağlık konusunda dikkat diyor, uyarı veriyor. Çünkü burada bakın kemik hastalıklar ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda tarotun tavsiyesinde bu kart sır kartı. Sır. Sırrınızı tutun. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmayınız. Hiçbir konuda asla ve asla anlatmayın diyor. Hamilelik de aynı zamanda gösterebiliyor bu kart arada sırada ama çoğulu sır. Dilinizi tutun demek istiyor size tarot. Ve dördüncüye bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Ve pardon, iş. İş konusunda sizin iş değiştirme olabilir. Çünkü bu yeni bir ofis olabilir. Yeni, normalde bu ev ama bir işe baktığımız zaman ofiste olabilir. Yenilik, yeni bir yere girebiliyorsunuz. İşe başlıyorsunuz yeni bir yerde bir. İkinci, aşk konusunda çok güzel, çok dengeli bir ilişki. Dengeli gidiyor bakın. Dengeli gidiyor. Denge, denge söz konusu. Mükemmel. Sağlık konusunda aşk çıktı. Aşk, bol bol aşk. Yani havada aşk kokusu var, şey gibi, şarkı gibi. Sağlık konusunda bu çıktığın zaman demek sizi mutlu edecek, sizi sağlıklı hissettirecek böyle yoğun bir aşk dönemi. Mükemmel vallahi, bunu çok beğendim. Dört tutan arkadaşlara ve tarotun tavsiyesi. Sizin bu dönemde dileğiniz olacak. Bu dilek olma kartı. Dua ettiğiniz bir şey ama boş boş dilek değil. Dua ettiniz. Dua ettiğiniz bir dilek olacak. Hiç kimse anlatmayın ve mutluluklar diliyorum arkadaşlar.